Öyle mi?
Kamplı tura başladık. İstikamet Konya merkezden Ladik, Kadınhanı, Akşehir.
Oradan duruma göre Afyon.
Oradan duruma göre Afyon, Afyon kaymağını yiyip dönebiliriz.
Gaza gelebiliriz yani.
Şu an e, Süleyman arkadaşımız ve Antalya yapmıştık. Belki tek gelen olmuştur. Ufuk abiyle devam yapıyoruz. Şimdi Bismillah deyip başlıyoruz. Takipte kalın, takip edin.
Neyi unuttun?
Neyi unuttuk?
Gereken kadın pidesini yiyebiliriz demeyi unuttun.
He, giderken giderken tamam.
Yani yiyecek kısmını unutma.
Giderken ek olarak bir kuvvet macunu tarzında kadınlar pidesi var. Tahinli. O çok meşhurdur. Ve aşırı tavsiye ederim yolu düşene. Onu bir iki tepsi yiyeceğiz. Yani ben iki tepsi yuvarlarım da arkadaş bir tepsi anca yer.
Anca.
Çünkü tepsileri küçük arkadaşlar.
Arkadaşlar biz tura başlıyoruz. Allah izin verirse günübirlik video atamayabilirim.
Tahta ağır ama tepsileri küçük.
Büyük ihtimalle iki üç gün sonra komple videoları parça parça atarım. Orada görüşelim. Arkadaşlar Bosna'dayız. Konya'ya çıkmak üzereyiz. Bosna'ya geçtik hatta. Ortalama yirmi yirmi iki kilometre falan. Bundan sonrası kolay ya. Oh da. Çukurları hesap atmazsak kolay. Neyse yolda devam ederiz. Bisiklet sürerken ben zor çekim yapıyorum. Bu arada Süleyman kardeşim ee, yani YouTube kanalımızın yeni üyesi diyebilirim. Çok fazla görünmedi herhalde. Bir sefer falan vardır. Bundan sonra bol bol göreceksiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abi şu tabela artık yola çıktığımızın işareti. Şimdi inandım yola çıktığımıza. Şöyle bisikletlerimiz yüklü. Yunus, Süleyman e, ekip bugün gene sağlam. Allah izin verirse Konya'ya çıktık. Bundan sonrası biter arkadaşlar. Biz yoldayız. Ee, az önce kabalama hesap yaptım. Afyon'a gitmezsek bile ortalama gidiş dönüş e, üç yüzü bulacağız.
Niye öyle oldu ya? Ben dedim.
Yani evlerden çıktık falan derken üç yüz kilometreyi bulacak. Afyon'a gitmezsek şayet. Gidersek zaten bu dört yüz beş yüz beş yüz civarında falan. Neyse biz yoldayız. Keyfimiz alemin yerinde. Şöyle ben bir zararlı madde içeceğim. İki dakika mola verdim ona. Hem de şu Konya tabelasında fotoğraf çekeyim. Görüşürüz. Konya'yı çıktık. dokuzun belirledikleri rampayı da bitirdik Allah izin verirse. Şuradan sonrası iniş. Zaten biz zorlu rampa burası vardı. Ee, istikamet Akşehir devam ediyoruz. Biraz sonra Ladik'te bir konaklarız, bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra devam. Nasip olursa Akşehir'e kadar işte bir kadın anda bir tur, bir tur daha bir yavaşlarız herhalde. Orada bir mola daha veririz. Akşehir'e kadar ineriz. Allah izin verirse. Arkadaşlarla beraberiz. Yola devam. Arkadaşlar çay yemek molası. Çantamızda poğaça vardı. Tesiste durduk. Çaya devam.
Şu çay getirseydi daha ya.
Çay ilaç oldu ama.
Çocuk da buraya
Şöyle Haçpınar dinlenme tesislerindeyiz. Mola verdik, çay içtik abi. Yanımızda poğaça vardı. Hala yüzüm ıslak herhalde. Ya, sakal beyazlamış. Yanımızda poğaça vardı. Poğaçamızı yedik. Sularımızı doldurduk. Şu bisikletin yükünü de ayarlayayım. Bundan sonra gene devam Allah izin verirse. Bugüne kadar durmayız herhalde.
Abi üşüdük ya, üşüdük ya.
Dostlar saat bir on var. Kadınhan'dayız. Yani Kadınhan'ı çıkmak üzereyiz, öyle söyleyeyim. Şöyle bir tesis var.
Adam
O tesisin önünde durduk. Ben bir zararlı madde molası verdim işin açıkçası. Bir de şu rampa yordu. Kadınhan'ın bir rampası var. Bayağı sert dik bir rampa. beş dakikam soluklanalım dedik. Hem ben bir sigara içeyim. Ondan sonra yola devam Allah izin verirse. Ilgın'a kadar durmayız gene. Ilgın'da beş dakika belki duruma göre. Ondan sonra Akşehir Allah izin verirse. Ama sabah Akşehir'de olmam lazım. Yani sabah Akşehir merkezde olmam lazım. Çünkü usta ne oldu ona ya? Nereden nereye uçtu o bisiklette? Bisiklet düştü arkadaşlar da. Sabah erken saatte e, Akşehir'de ormana çıkmış olmamam gerekiyor. Alışveriş yapmadık çünkü. Çantalar boş gidelim diye sadece yanımızda yiyecek bir şeyler almıştık. E, mecbur marketin açılmasını bekleyeceğiz sabah. O yüzden Akşehir merkezde parkta konaklarız. E, ondan sonra yukarıya çıkarız. Çadırımızı kurarız Allah izin verirse. Bu arada tabii bu e, Mimoza Bisiklet Kafe, onları ziyaret edeceğiz. Sağ olsun arkadaşlar. Görüşelim dediler, tanışmak istediler. Ben de tanışmak istiyordum. E, bir kabir ziyareti yaparım. Ben Akşehirliyim bu arada. Bundan bahsetmedim. Akşehir'de babam ve rahmetli biraderim yatıyor. Onları ziyaret ederiz. Oradan nasip olursa yukarıya. Neyse gene görüşürüz. Saat bir oldu. Biz yola devam. Arkadaşlar biz Akşehir'e bir herhalde yirmi beş kilometre falan kaldı. Bir petrolün sağ olsunlar rica ettik. Böyle tırcıların konakladığı bir petrol burası. Böyle bir yeşil alan var. Ormanlık bir alan, güzel bir yer. Rica ettik burada konaklayabilir miyiz, çadır kurabilir miyiz diye. Tabii ki kalabilirsiniz dediler.
Kardeşim ben yatıyorum.
Biz çadırı kurduk. Tamam kardeşim, iyi geceler. Ben de yatıyorum.
Yavrum ben yatıyorum, tamam.
Çadırı kurduk biz. Ee, sebep ne? Bu saatte Akşehir'e gitsem kent meydanında bir parkta kalmam gerekecek. Sıkıntı olacak. Ee, çünkü sabah ya polis gelecek ya bekçi gelecek ya zabıta gelecek. Belki gece şikayet edecekler. Gece gelecek. Başımızı ağrıyacak. Biz de Akşehir'e sabah girmek istiyoruz. Dediğim gibi hiç alışveriş yapmadık. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Sabah biraz alışveriş yaparız. Oradan Allah izin verirse kent ormanlarına çıkarız.
Yastık var ya, ışık var ya.
Zaten dediğim gibi yirmi yirmi beş kilometre bir şey kaldı. Şurada en fazla bir yarım saat yolumuz var. yirmi yirmi beş dakika yarım saat.
Al ışık vereyim mi?
Sabah basar gideriz.
Al.
Şimdilik iyi geceler. Günaydın.
Beyler biz kalktık. Sabah saat sekiz. Ee, yollara çıktık yine. Biz dün akşam burada bir tesislerde kalmıştık. Ahmet'in yeri üç yazıyor. Rica ettik, yan tarafında ormanlık bir alan var. Oraya çadırımızı kurduk. Dediğim gibi Akşehir yirmi yirmi beş kilometre var. Erkenden gidip alışveriş yapamadan çarşı merkezinde yer aramaktansa burada yatıp şimdi rahat bir şekilde alışverişimizi yapıp e, kent ormanlarına çıkacağız inşallah. Biz yoldayız. Görüşmek dileğiyle orada görüşelim. Biz Akşehir'deyiz. Akşehir sanayisindeyiz. Doğduğum yerim, doyduğum yerimdeyim. Babam rahmetli tornacıydı burada. Hem bir sanayi ziyareti yapmış olduk hem de e, bir şeyler atıştırdık. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şehir gezisine devam abi. Daha fazla video çekimi yapmayacağım.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Bugün yarın çıkabilirsem, aşağı inebilirsem bir merkezde zaten birkaç işim var.
Telefon burada ha.
Detaylı çekim daha yaparım. Bugün ciddi ciddi yorulduk. Öyle böyle değil. Yukarıya çıkabilirsek eğer hemen nasip olursa bir çadırları kurup yatacağız. Doğru mu? Çay. Önce bir çay.
O, iş, o iş sende abi ya.
Çay içeceğiz. Anıt Parkı'ndayız. Karşıda Mimoza bisiklet kafe var. Arkadaş ziyarete geldik. Bir görüşeceğiz şimdi. Ondan sonra nasip olursa dediğim gibi yukarı çıkarız. Şöyle eski Akşehir sokaklarından akarız kardeşim. Tepeye kadar tırmanırız. Biraz orada istirahat ederiz. Yukarıda kilise falan var. O kilisenin olduğu yerlere bakarız. Güzel yerler var ya. Yukarıda çadırı kurarken bir daha selam veririm. Ondan sonra çekim falan yapmam abi. Abi Mimoza Bisiklet Kafe. Yani daha önce kafeydi. Şu anda e, satış odaklı çalışılıyor. Kron'un bayisi ayrıca Akşehir'de. Uzun zamandır Instagram'dan takip ettiğim arkadaşlarım. Yani ben hayrandım çalışma şekillerine. Bugün de tanışmak, ziyaret etmek nasip oldu. Şöyle içeriği de göstereyim sizlere. Özellikle seyyah arkadaşlara sesleniyorum. Eğer bu tarafa yolunuz düşerse e, mutlaka kardeşlerim yardımcı olacaklar. E, biliyorum seyyahların sorunlarını, yol boyunca işte bisiklet parçası, bisikletin tamiratı illaki problemler yaşıyorsunuz. Burada her türlü malzemeyi temin edebilirsiniz. Yani Akşehir'e yolunuz düşmezse bile özellikle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bisikletleri aşağı bıraktık. Arkadaş aşağıda bekliyor. Rampa çok dik. Hıdırlık'tayız. Şöyle manzarayı gösterelim biraz sonra ben size. Uygun bir kamp alanı arıyoruz. Eğer düzlük varsa oraya kamp atacağız gece. Orman içinde güzel bir yer. Bu yol kapalı zaten, kullanılmıyor. Eğer yukarısı düzse şu alan, oraya da kamp atabiliriz. Şöyle manzaramızı da biraz buradan gösterebilirim. Gece daha güzel olacak. Önceden aktif bir yolmuş. Çünkü direkte levhalar bile var. Birader şurası iyi gibi sanki, düzlük ya. Suya yakın. Bir bakayım zemine bir.
Ne diyorsun? Manzaramız biraz kör kalıyor ama.
Şimdi kendimi seni kaybetmeye hazırlıyorum. Kolay olur inan bana. Kendimden bile kaçtığım yerlerde arıyorum seni. Ve bu yüzden adımlarım hep ölüme ekleniyor. Haritada kendine bir yer bulamıyorsun. Çünkü senin sığabileceğin tek yer benim kalbim. Çünkü bu ağırlığı benden başka kimse taşıyamaz. Kurşun kalemle karaladığım yüzünü görünce kafayı yiyorum. Yetim kalıyor aşkım. Elveda diyorsun. Eyvallah diyorum.